Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Velâkıbete lil muttakin. Sure Hazreti Allah Celle Celaluhu şefaati ya Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de Muhammedül Emin Kuddise Sirruh. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs-i levvame üzerine sayfa elli beşten devam ediyoruz. Nefsi emmare sahibi olan kimseler seni sever. Fakat seni sevdiği zaman bil ki seni senin menfaati, kendi menfaati için sever. Senin başkası için değil, senin için değil, kendi için seviyor. Veya bir işi, bir ticareti, siyaseti, dini dahi aslında kendi için seçer. Çünkü ona göre mantıklı olan da budur. Herkese mantıklı olan da budur. Bu hali, bu tercihi yapmadan daha sonraki manaya erişilir hale gelemiyor. Bunu kalben kabullenmesi gerekiyor. Kalben. Ki ilmel yakin bilgi hakkı, aynel yakine, hakkal yakine çıkabilsin. Hakeza Allah-u Teala Hazretlerini de kendi için sever. Nefsi emmare sahibi. Ama nefsi levvame sahibi artık Allah-u Teala Hazretlerini Allah için sevmeye başlar. Celle Celaluhu. Bizler insanları kendimiz için sevmiyoruz. Bizler onları onlar için seviyoruz diyebilmek dahi maharet. Hakikatte. Yani hakikaten böyle olması. Allah-u Teala Hazretlerini kendi çıkarın için değil, kendin için değil, ben Allah için Allah'ı seviyorum diyebilmek, o derece sevgiye ulaşabilmek. Mesele. Mevla Teala Hazretlerini, Mevla Teala Hazretleri rızası için sevebilmek için evvela Mevla Teala Hazretlerini kendimiz için sevmemiz gerekiyor. O Allah-u Teala Hazretlerini, Allah-u Teala Hazretleri için sevmenin tam manasını idrak edebilmek için Allah-u Teala Hazretlerini kendi nefsimiz, yararımız, menfaatimiz için sevmemiz gerekiyor. Cennet arzusu veya cehennem korkusundan dolayı gibi. Allah-u Teala Hazretleri imanımızı bir şubeden diğer şubeye çıkarmayı nasip eylesin. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim. Divanemiyem. Ve bi hurmetil Fatiha.